eşcinselliğin tıbbi, tıbben bir hastalık olmadığını biliyoruz. Ancak bu konuda neler söylemek istersiniz? Cinsel, eşcinsellik 50 yıl oldu hastalık olarak adlandırmakta. Aslında hiçbir zaman hastalık değildi ama Dünya Sağlık Örgütü'nün ve bizim psikiyatrideki hastalık sınıflandırmalarımız içinde bir yeri vardı. Hastalık olarak yani uygun olmayan bir durum, değişmesi gereken bir durum olarak ele alınıyordu. Daha sonra bunun normal bir insan hali, olağan bir insan hali, insanların bazılarının kendi cinsiyle ilgilenen kişiler olduğunu, yakınlık duyan kişiler olduğu ve bunun bir patoloji olmadığı, hastalık olmadığı çeşitli verilerle ortaya çıktı, kanıtlarla çıktı. Fakat şimdi biz sadece e, belirli dar bir dünyada yaşamıyoruz. Aynı zamanda toplumsal olarak bazı şeyler Hı. adlandırılıyor. Yani toplumsal olarak çoğunluk olan, evet yüzde doksanı insanların heteroseksüel yani karşı cinse e, yakınlık duyuyorlar kendi cinslerine yakınlık duyanlar daha azınlık oluyor. Ama bu azınlık dediğimiz yüzde o da çıkan rakamlar değişiyor tam sayısını bilmesek, oranını bilmesek de yüzde ona çıkan rakamlar oluyor. Buna rağmen bunun gerek dini, gerek kültürel anlayıştan gelerek uygunsuz olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla bunu sadece eşcinsel Olmayan kişiler değil eşcinsel olan kişilerin kendileri de e, içselleştirilmiş homofobi dediğimiz şekilde kendilerini e, sanki bir ayıpları var utanılacak bir şeyleri var gibi e, adla görebiliyorlar. Bu tabi e, kişi için ağır bedelleri olan, ruh sağlığını olumsuz olarak etkileyen bu durumdan dolayı ve etraftan farklı ayrımcılıklara maruz kalmasına vesile olan bir durum oluyor. Çünkü egemen olan dünyada bir cinsiyetçilik var yani cinsiyetler arasında da kadınlar erkekler arasında da sanki eşit değiller şeklinde ki kanunlarda olan bir şey değil. Ee, bu bizim Türkiye'de de dünyanın hemen hemen çok önemli yani bütün ülkelere yakın bir bölümünde böyle olmasına rağmen kadınlar daha aşağı, daha farklı rollerde olması gerekir, farklı konumlarda olması gerekir şeklinde bir anlayış var. Bu aynı şekilde cinsel olarak atraktif buldukları kişiler, kendi cinsinden olan kişilere de benzer bir ayrımcılık var. Bu ee, patriarkal sistemin, geleneksel e, bakışın, e, yıllardır e, kültürel mirasın özellikle dini motiflerle birlikte e, var olan bir şeysi. Üç tanrı, tek tanrılı üç dinde de yani Yahudilik, Müslümanlık, e, Hıristiyanlıkta eşcinsellik hoş görülmüyor. Bunun yanında Budizm'de e, daha olağan karşılanıyor. E, gerçi... Hristiyanlıkla Müslümanlık aynı durumda değil. Hristiyanların en büyük dini lideri olan Papa, eşcinsel kişilerin de evlenme ihtiyaçları, evlenme hakları olabilir şeklinde daha gevşek konuşmalar yaptı ve bazı Hristiyan şeylerinde mezheplerinde kilisede eşcinseller de papaz olarak çalışabilmekte ve eşcinseller de eşcinsel olarak kabul edip hatta eşcinsel nikahları kilisede kıyılabilmektedir.